Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki nokta altı ile kupa kasıyoruz. Evet, kupamız altı bin yüz beş. Geçenki beş bin altı yüz falandık en son videomuzda. Şimdi bayağı bir yükselttik. Evet, karşımıza Z Kudler seksen sekiz adında bir oyuncu geldi. Evet. Şöyle silahlarımı atalım. Arkadaşlar bu arada fazla zamandır video gelmiyor. Deprem yüzünden falan olabilir. Yani deprem baya kötü bir olaydı. Ama yapacak bir şey yok. Maalesef. Herkese başsağlığı diyor, diliyorum. Evet, şövalye geliyor. Sık sık video gelmeye devam edebilir. Gelmeye de bilir. Olsun. Bakacağız. Şöyle bir alev topumuzu attık. Hmm. Tomrukla alalım. Evet. Yani en kötü tomruğunu atmış bulunmaktayız. Teşekkürler diyor bir de ya. Harbi bu insanlar, bu insanlar gıcık olmayan yoktur bu arada. Neyse şunun bir kulesini alabilir miyim? Belki alırım. Ne gerek var? Buz golemini artık o zaman. Abi buz golemi kadar yavaş birisini görmedim ya. Neyse devam etmek yok. Alkışlıyor bir de. Sen bittin. Sen bittin kardeşim. Şimdi bir comeback gelir. Emojilerim hazır bu arada. Emojileri basacağım. Bir tane şimdiden basayım. Gıcık ya gıcık. Ne yapalım? Benim sorunum değil ki onun gıcık olması. Benim sorunum hiç değil. Kuleyi aldım mı? Alev topumuzu inanılmaz bir şekilde atalım. Evet. Tamam. Güzel vurdu. Bir de gülüyor hala. Bir de gülüyorsun. Az sonra kaybedeceksin. Bir de gülüyorsun demek ha. Atla. Silahşörü koy buraya. Şöyle gıcık desteler oynuyor. Bir de toksik. Sinir bozucu. Aslında bilerek yapıyor yani. Şöyle kışkırtmak için. Bir tane vursun. Aslanımsın bu arada. Kral ya. Şu domuz birincisi oyunun en sevdiğim şeyi ya. Kartı. Bir de bol şans diyor. Şanslı mı demek istedi bana? Ne demek istedi? Sen de. Neyse. Evet, hamurumuzu atalım. Kuleyi alalım. Bak. Şuradan şunu atayım ben. İlk başta şunu da atalım. Bakalım. Ne ya?
Nasıl kulem gittiyse anlamadım. Hemen bir tomruğumuzu atalım. Gel sen buraya. Şöyle zıpla. Helal. Alev topu. Elektrovizör gelmez. Şövalye alır mı acaba? Almadı. İskeletler. Tomruğu sakladım bilerek. Şimdi atarım tomruğumu. Çok güzel tomruktu bu arada. Evet. Galiba yani. Bir tane vur. Bir tane daha vursaydın. Çok güzel olurdu bizim için. Alır mısın şövalyeyi? Bir tane de vurur musun? Aslanımsın. Hadi bakalım. E, emojilerin bedelini ödeyeceksin aslan. Böyle emoji yapmak hiç kolay değil bu arada. Bir tane daha vurursun. Neyse sıkıntı yok. Bir tane alev topuna bitiyor. Çevirmiyoruz. Evet. Çevirdim. Emojileri basalım. Ağla ağla ağla. Hı? Ne oldu? İlk başta ne diyordun sen bana? Bir hareketler yapıyordu galiba. Hatırlarsınız. Bak altın sandığımızı da aldık. Diğer maça devam edelim. Hadi diğer maça geçelim. Evet. Karşınıza Karlmin adında bir oyuncu. Evet. En sevmediğim başlangıç. Tatlı değil. Şu kartın bir nerf alması gerekmiyor mu arkadaşlar sizce? Yani bayağı hızlı. Bayağı fazla vuruyor. Çok hızlı bir karakter. Yani üç iksirimde yani. dört iksir falan ya da hasarını azalt. Hasarını biraz azaltın yani. Ya da biraz yavaş vursun böyle. Tık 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 diye vurmasın yani. Bir bakıyorsun kuleye almış yani. Bir de koruyunca ama aa, bu karakter de inanılmaz kötü ya. Mega şövalyeymiş. Ne yapalım? Şövalye misin nesin sen? Koruyalım şöyle topla, çok güzel oldu. Evet. Hiç hasar gelmez. Çok gelmez. Çok güzel. Bir tane vurur orada. Efsane. Dört iksirimiz var. Hmm. Buz ruhunu önden atalım. Buz ruhunu önden atalım aynen. Atla. Tamam. En sevmediğim. Ya vurdu. Vurdu. Bak vurdu. Öne geçti hasar olarak. İşte boşuna konuşmuyordum az önce ben.
Tamam, yeni P K'de. Bakalım. Bir tane vurdu. Adamımsın adamım adamım. Buz golemini bayağı çok seviyorum. Vurma. Tamam. Tamam, çok gereksiz bir alev topu geldi. Çok gereksiz bir alev topu. Ya yine vurdu ya. Sinirim bozuyor. <laughs> Allah'ım ya Resulallah. Tamam. O her dart attığında ben de domuz binicisi attım. Tamam. Mega. Mega şövalyeymiş. Yapacak bir şey yok yani. Oynayanlar var. Maalesef. Keşke şu kart oyundan kaldırılsa ya. Ne güzel olur. Çok efsane olmaz mı arkadaşlar? Sizce de. Tamam. Tamam. Çok iyi. Çok iyisin. Helal. O kuleyi de almışız bu arada. Almamışız. Ben doksan üç alıyoruz. Koru. İnternet yok. Heh, tamam internet yok. Tamam. Savunmaya çekilelim bir on beş saniye. Tamam. Vur. Asla. Bitti abi oyun. <laughs> Atak bile yapamaz artık. Domuz da atalım. Güzel güzel ya. ikide iki gidiyoruz. Kupamızı bayağı bir arttırdık şu anda. Kaç kupa geldi? otuz bir. <laughs> İyi ya, otuz bir kupa. Evet. Diğer maça geçelim. Evet, diğer maça geçtik. Erik adında bir isim. Yine Mega Şövalye oynuyor bu arada. Hissettim bence. Hissettim ya. Mega Şövalye oynayanlar bayağı bir fazla altı bin kupalarda. Neden anlamıyorum bu arada. Mega Şövalye altı bin kupalarda pek çok işe yaramaz yani. iki nokta altıya karşı biraz zayıf. Evet. Alev topuna gidersin. Beleş dört iksir. Beleş hasar vermiş olduk bu arada. Ne alaka ya bu combo? Çok saçma bir combo bu arada. Şeyim yok benim de. Çok güzel tuttuk bu arada. İnanılmaz. İnanılmazdı bu arada. Eh. Gıcık ya, yine gıcık. Tuttum. Atağını tuttum. Neden böyle bir hareket yaptım mesela? Anlamadım ki. Eh, Mega Şövalye dedim size. Buz golemi de. Şöyle.
Evet. Mega Şövalye atlamasın. Abi son saniye atladı. Son saniye atladı. Son saniye atladı. İnanılmazdı bu arada ya. Abi diğer kule vurdu. Şuradaki kule vurmadı bak şuradaki. O kule niye vurmadı acaba? Alev topunun güzelliğine. Bakabilir misin? Çok güzeldi. Bir hata, bir rahatlık geldi değil mi arkadaşlar size de? Evet şöyle buz ruhu önden. Vur. Atladı. Çok iyisin. iki bin elli altı. Alabilir miyiz acaba? Valkür geliyor önden. Evet yine o gereksiz bir combo. <laughs> Ben de anlamadım ki. Komik ama. Oynuyorlar böyle. Kendilerini iyi sanıyorlar sonra. Bu kupalar nasıl geldiyse bu arada. Bu arada tutamayacağız galiba. Yok tuttuk tuttuk. Bayağı bir. Bayağı bir vurdu. Hmm, yanlış bir domuzdu aslında. Atmam, atmam gerekiyordu. Buz golemimden git. Ah be. Şöyle silahşör. Mega Knight yine geldi. Mega şövalyeymiş neymiş diye. Bir tane daha vurur musun? Uy tehlikeli geliyor bu arada. Şöyle buz golemin patlamasıyla onlar bir ölsün. Vurma lan. Atlayacak galiba. İyi. <gasps> Vurdu. Vurdu maalesef. İkisini de alalım şuradan. Çok iyisin. İskeletler mi koyar acaba, ne koyar? İskelet ordusu. Bir tane vursana. Bir tane vursana lan. Lan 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 lan. Buz ruhuna git. Buz ruhuna git. Aynen aynen. Tamam. İskelet ordusu geliyor. Gelemiyor tabii ki de çünkü tomruk koydum. Şu an çok tehlikeli geliyor. Şu an. Patla oradan. Çok iyisiniz ya. Helal. Helal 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 helal. Helal. Bitmedi bitmedi bitmedi. Bitmedi şu anda. Bitmedi. Alır mıyız? Alamadık ya. Bitti bitti. Galiba kaybedeceğiz.
Aynen kaybettik. Ne güzel üçte üç gidiyorduk arkadaşım ya. Niye? Evet, iyi oyundu aslında. Bilmiyorum en sonunda nasıl kaybettik ben de anlamadım. Gereksiz bir komboydu. Bir de emojilere bak. Neyse bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. üç maçı attık. Kupamız bakalım ne hale gelmiş. altı yüz kırk bir kupadayız. Evet, şöyle maçları da şöyle göstereyim. Hepsini. Evet, şöyle çok güzel maçlar geçirdik. Yani şu maçta kazansaydık güzel olurdu ama sıkıntı yok. Evet, görüşürüz. Sizleri seviyorum bu arada, bunları unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hepinize görüşürüz.